Bay Imhoff, Dünyada Olduğu Gibi Cennette Yaşamak adlı bir kitap yazdınız. Bu kitap ile hangi okuyuculara hitap etmeyi düşündünüz? Bu kitabın ne gibi bir amacı veya faydası var? Yazdığım <laughs> kitap, tabiri caizse onlarca yıl süren inceleme ve araştırmanın bir sonucudur. Çoğu kişi ölümden sonra neler olacağı ile ilgili bir fikre sahip değil. Bu sebeple bu bilgiyi paylaşmaya ve yaymaya karar verdim. İyi hatırlıyorum. Eski Fransa Cumhurbaşkanı François Mitterrand ölümünden kısa bir süre önce ciddi bir şekilde kanser hastasıydı. Bir gazeteci ona ölümden korkup korkmadığını sordu. François Mitterrand, ölümden korkmuyorum ama ölümden sonra beni neyin beklediğini bilmiyorum. Bu sinir bozucu, cevabını vermişti. Birçok insan buna benzer durumda. İnsanlara ölümden sonraki yaşam hakkında soru sorduğumda genellikle şaşkınlık ve çaresizlik seziyorum. Kendime bu konuyu öğrenmeye ve duyurmaya adadım. Öbür dünya hakkında makul, aynı zamanda inandırıcı bilgiler topladım. Öbür dünya hakkındaki bu bilgileri bir tür diğer alem seyahatnamesi gibi düşünüyorum. Şöyle bir durum söz konusu. Dünyanın farklı bölgelerinden birçok insan bize gelip duyduklarını, gördüklerini aktarıyor. Ama bunlar sadece kısmi görüntüler. Tüm bu bilgileri bir araya getirdiğinizde bir gün kesinlikle göç edeceğimiz o diyarlar hakkında daha net bir resim elde ediyorsunuz. Kitabınız insanlar tarafından ilgi gördü mü? Evet, insanlar şaşırtıcı derecede ilgiliydi. Okuyuculardan çok sayıda mektup aldım. Bana böyle bir kitabı beklediklerini, kitabın kendilerine teselli ettiğini söylediler. Birkaç ay önce buraya bir Alman kadın geldi. Bana 92 yaşındaki teyzesinin kitabı okuduğunu ve o zamandan beri artık ölümden korkmadığını söyledi. Kitap bir yıl içerisinde üç baskı ile toplamda 15 bin adet basıldı. Yani buna bakarak diyebiliriz ki kitap gerçeği arayanlar için ciddi bir rehber niteliği taşıyor. Ve ölümden sonra olacaklar ile ilgili bilgi sunuyor. Bu kitap için hangi kaynaklardan faydalandınız? Onlarca yılımı diğer Bazı dünya hakkında bilgi toplamakla geçirdim. Yüzlerce kitap okudum. Birçok konferansa katıldım. Öğrendiklerim kimi zaman çelişkili bilgilerdi ama temel olarak ortak nokta hep aynıydı. Biz iki dünyanın vatandaşlarıyız. Ruhani bir öte dünyadan geliyoruz. Buradaki maddesel dünyada misafiriz. Geçici olarak buradayız. Kısa süreli bir oturma iznimiz var ve buradan tekrar evimize, ruhani dünyaya dönmeye çalışıyoruz. Auf dem nach Hause in die Welt. Ben den, burada medyumlar aracılığıyla aktarılan bilgiler sayesinde insan olma tanımlamaları ile ilgili ve Ozan öbür dünya hakkında gerçek bilgilere ulaşabildim. Bu bir hikaye. Günümüzde giderek daha fazla sayıda deneyim paylaşılıyor. Örneğin ölüme yakın deneyimler, ölüm sonrası deneyimler, medium mesajları vesaire. Elbette burada çok fazla adatmaca da var. Ama aynı zamanda gerçekten diğer taraf, yani öbür dünya hakkında doğrulanabilir birçok mesaj da var. Birçok kişi oraları deneyimledi. Bu şekilde zamanla çok miktarda bilgi ve deneyimi topladım, derledim ve kendim deneyimledim. Resten Paul Kleder şöyle demişti. Bu tarafta beni tam olarak anlamıyorlar. Ölülerle ve daha doğmamışlarla yakın yaşıyorum. Tanrıların kalplerine alışa gelmişten biraz daha yakın yaşıyorum. İkincisi öte dünya hakkında bilinmeyen bir cennetten, ateş ve azap dolu bir cehennemden söz ediyor. Bu konuda düşünceniz nedir? Yaptığınız araştırmalar sonucunda bu öğreti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu üç katmanlı bir modeldir. Bu cennet, araf, ve cehennem modelidir. Antik çağda Yunanlılar ve Romalılar arasında zaten biliniyordu. Daha sonra Dante, Alighieri ilahi komedyasında öte dünya koşullarını şiirsel olarak tasvir etti. Ama bunlar insanların yarattığı tasvirler. Gerçek öbür dünya mesajları bundan tamamen farklı. Cennet hakkında bildiklerimiz oldukça kısıtlı. Orası yüksek seviyeli, ruhani bir alemdir. Orayı ifade edecek kelimelere sahip değiliz. Ve cennet hakkında çok az şey biliyoruz. Misyoner Paulus'a bakabiliriz. Havari Paulus'un şöyle dediğini hatırlayabiliriz. Hiçbir göz görmedi ve hiçbir kulak duymadı. Tanrının kendisini sevenler için hazırladıklarını. Bir zamanlar ışıklı varlıklar olarak yüksek seviyelerde varlığımızı sürdürüyorduk. Ancak maalesef şimdi düşmüş durumdayız. Şimdi burada insan olabilmek için kaba maddeden oluşan fiziksel bir bedene sahibiz. Bunu çoğunlukla aracıyla seyahat eden bir sürücüye benzetmeyi seviyorum. Fiziksel bedenimiz araçtır. Ruhumuz psikolojik anlamda işleyen enerjidir. Bir şeyi canlı kılan güçtür ve sürücü yani biz olan ruhtur. Doğumdan önce bu araca gireriz. Yoktan gelmiyoruz. Kiliselerin söylediği gibi döllenme anında Tanrı tarafından yaratıldığımız doğru değil. Bu hiçbir şekilde doğru değil. Eğer durum böyle olsaydı o zaman çocuk sahibi olan bir çift Tanrı'yı yaratıcı olarak faaliyete geçmeye zorlamış olabilirdi. Bir ön varoluşumuz var. Öncesine dayanan bir varoluşumuz var. Ancak bu Nasıra Konseyi'nde kilise tarafından kınandı ve o zamandan beri artık bahsedilmiyor. Yani daha önce var olan bu ruhsal varlık, motorları çalışır halde bekleyen bu araca girer. Yüksel misafir o an araca girer ve ölürken bu aracı terk edip gider. Sonra sürücü yoluna devam eder. Araç geride kalır, terk edilmiş olarak kalır. Ruhsal enerjinin geri kalanı ruhsal can ile birlikte öbür dünyaya yolculuğuna devam eder. Bu araç bize hizmet eder. Ancak dünyadan cennete olan yolculukta rol oynamaz. Beden sadece belirli bir aşama için bize verilir ve sonra artık ona ihtiyaç duymayız. Daha sonraki bir zamanda bir sonraki aşama için bize yeni bir araç sunulur. Bu, biz insanların sadece bir kez yaşamadığımız tekrar ve tekrar yaşadığımız anlamına gelir. Ta ki sonunda eve varana kadar yaşadığımız anlamına gelir. Bu İncil'deki kayıp oğul anlatısı gibidir. Tek seferde evin yolunu bulamamış, tek bir girişimde bunu başaramamış. O büyük zorluklar aşarak ve uzun mesafeler katarak sonunda evine ulaştı. Eve vardığında azarlamayla karşılanmadı. Harika bir kutlamayla karşılandı. Çünkü kayıp oğul tekrar evdeydi. Bu aslına ve ruhani yuvamıza geri dönen biz insanların durumudur. Bir zamanlar bilge birine nereye gittiğini sormuşlar. O da her zaman eve diye cevap vermiş. Cennet aslında bizim kökenimiz ve evimizdir. Çeşitli görüşler var öbür dünyanın biçimsiz olduğu, ölenlerin sadece enerji biçiminde var olmaya devam ettiği yönünde yaygın bir görüş var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanaatimce her cisim aslında hareket halindeki enerjidir. Tüm nesneler nihayetinde enerji yığınlarıdır. İnsanlar da fiziksel, psikolojik ve ruhsal açıdan enerjidir. Ancak insanlar bireye özgü biçimde oluşturulmuş enerjidir. Bildiğimiz pek çok dünya görüşü kısmen eskimiş ve yanlıştır. Bugün kabul etmek zorunda olduğumuz farklı bir gerçeklik var. İnsanlar birçok kişinin inandığı sadece madde değiller. İnsanlar teologların inandığı gibi beden ve ruhun bir birleşimi ve bölünmez tek birliği de değildir. İnsanlar beden, ruh ve yüksek bilinçten oluşan bir üçlüdür. Kendinize ait özel deneyimleriniz oldu mu? Evet, ben dolaylı olarak bu tür deneyimler yaşadım. Annem ve büyük annem medyumlardı. Çocukken bana defalarca öbür dünya ile olan bağlantılarından bahsettiler. Ancak dinlediğim birçok hikaye daha fazla şey öğrenme, daha fazla bilgi edinme isteğimi arttırdı. Ölümden sonraki dünyayı merak ediyordum. Sonra garip, psikolojik olaylar yaşadım. Bu yüzden bugün ikna oldum ki bu somut dünyamız büyük resmin sadece ufak bir parçası. Her şey tek bir gerçekliğin parçası ve biz onun sadece ufak parçalarını görüyoruz. Bunların da kendi içlerinde anlamları ve gerçeklikleri var. İnsan olarak buradaki yaşamamız diğer tarafı nasıl etkiliyor? Burası ve diğer taraf birbiriyle bağlantılı. Bu bir dalga boyu meselesidir. Ne gördüğümüzü, ne duyduğumuzu, ne algıladığımızı dalga boyları belirler. Bu taraf ve diğer taraf bir madalyonun iki tarafı gibidir. Bu dünyada olduğumuz sürece duyusal algımıza bağımlıyız. Öbür dünyada farklı bir algım biçimine sahip oluruz. Orada farklı dalga boyları farklı boyutlar, farklı düzlemler kritik bir rol oynar. Ama burada yaptıklarımız öbür dünyada bir tür iz bırakır. Bir kopya gibi. Bundan sorumlu olan üç tür eylem vardır. düşünceyle eylem, sözle eylem ve bedensel eylem. Öbür dünyada teosofi ve antroposofinin hayal ettiği gibi büyük bir, bir arşiv mevcuttur. Bu arşivde tüm eylemlerimiz ve kötülüklerimiz saklanır. Ölümümüzden sonra öbür dünyaya geçtiğimizde orada kendimizde ve geride bıraktığımız izlerle karşılaşırız. Sizce insan yaşamının anlamı ve amacı nerede yatıyor? Şu anda bu konuda yeni bir kitap yazıyorum. Hayatta anlam bulmak: Kendi kendine yardım rehberi. Bu dünyadaki acı ve mutsuzluğun ana sebeplerinden biri kim olduğunu, nereden geldiğini ve nereye gittiğini bilmiyor olmak. Hepimiz trenle seyahat ediyoruz ve kimse nereye gittiğimizi bilmiyor. Ben aslında kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi göstermek istedim. Daha önce de belirttiğim gibi, başlangıçta cennete benzer, kozmik öncesi bir yerde yaşayan ruhsal varlıklardık. Maalesef o zamanlar biz kendi elimizle bu orijinal düzenin bozulmasına yol açtık. Bu orijinal durumdan. İnsan olma durumuna geçtik. Şimdi eve dönmeye çalışıyoruz. Sohbet için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.